Son günlerde Bitcoin alan hemen hemen herkesin portföyü yemyeşil. Bir ay önce Bitcoin kırk dokuz bin dolardı. Şimdi yine kırk sekiz kırk dokuz bin dolarlara geldi. Arada ne farklar var? Bu sefer kırk sekiz kırk dokuz bin dolarları geçip A T H seviyelerine ulaşacak mıyız? Yoksa buradan tekrardan kırk iki kırk üç bin dolarlara kadar bir düşüş gelecek mi? Biliyorum herkesin kafasında bu soru var. Teknik analiz her şey değil. Teknik analizin yanında anlık alım satımları, hangi büyüklükteki hesapların ne kadar aldığını, open interest'lerdeki uyumsuzlukları, likidasyon haritalarını, yaklaşmakta olan halving dönemini, Goldman Sachs, Bloomberg analistlerinin hepsini incelemeyi, dünyadaki ekonomik konjektüre bakmayı ve on-chain analizlerini incelememiz lazım kafamıza sağlıklı bir bilgiye erişmek için. Her tarafta çok fazla bilgi var, çok fazla analiz var ama ben kendim hem teknik hem temel analiz olarak bütün piyasayı baştan aşağı inceliyorum. Bugünkü videomda da sizlere hem altcoin piyasasının ne zaman geleceğini, altcoin'lerin ne zaman yükselmeye başlayacağını, hem de Bitcoin buradan artık yükselir mi, düşer mi bunları anlatacağım arkadaşlar. Videoyu özenle hazırladım. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Dün akşamki videoma üç yüzün üzerinde beğeni geldi. Çok mutlu oldum. Yine videoyu beğenip beğenileri üç yüzün üzerine çıkartırsanız ve buradaki linklerden herkese açık, tamamen ücretsiz hem trade takımıma hem de analiz kanalıma katılırsanız memnun olurum. Gelelim Bitcoin'deki anlık alım satımlara. Bugün pazar olduğu için çok fazla aslında hareket yok. Yukarıda kırk sekiz bin dokuz yüz dolar bölgesinde sekiz yüz tane toplam Bitcoin satış emri varken aşağıda öyle büyük alım emirleri yok. Sadece kırk yedi bin üç yüzde ara destek olarak çalışacak bir yer var ve kırk yedi bin iki yüzde ara destek olarak çalışacak bir yer var. Anlık alım satımlara baktığımda son yarım saattir hem küçük yatırımcının hem büyük yatırımcının birazcık daha alım istekli olduğunu burada görüyorum. Bakın hem küçük yatırımcılar, parası az olan insanlar, hem de parası çok olan hesapların yavaş yavaş son iki üç mumdur burnunu yukarı doğru kaldırdığını buradan görüyorum. Open interest'lere baktığımda open interest'lerde herhangi bir uyumsuzluk yok. Hem spot hem vadeli taraf birbirine uyumlu şekilde devam ediyor. Fakat likidasyon seviyelerinde yukarıda en yakın likidite bölgemiz kırk sekiz bin sekiz yüz dolar bölgesi arkadaşlar. Yani kırk dokuz bin dolar diyebiliriz. Aşağıdaki likidasyon bölgemiz ise kırk yedi bin sekiz yüz dolar. Her zaman için market maker yakın olan likidasyona gitmeyi isteyecektir arkadaşlar. Çünkü yakın olan yere gitmek her zaman daha kolay. Fiyat şu anda kırk yedi bin dokuz yüz kırk sekiz bin yüz arasında gidip gelirken kırk yedi bin sekiz yüzde güzel bir likidasyon var. Sadece iki yüz üç yüz pound düşse buradaki likidasyon alınacak. O yüzden bu analize bakarak Bitcoin'in önce aşağı doğru bir hareket yapması gerektiğini görüyorum. Bitcoin halving gerçekleşmesine sadece altmış dokuz gün kaldı.
Arkadaşlar dört saatlikte, saatlikte Bitcoin'de uyumsuzluklar olabilir. Bitcoin kırk sekiz binden geri çekilebilir. kırk beş bine düşebilir, kırk üç bin üç yüze düşebilir. Ama bu Bitcoin'deki genel olumlu havayı asla değiştirmez. iki bin yirmi dörtte beklediğimiz A T H'yi asla değiştirmez. Çünkü çok fazla olumlu gelişme var. Daha bugün eski Goldman Sachs yöneticisi Raoul Pal iki bin yirmi dörtte kriptolara A T H yaptıracak iki önemli sebepten bahsetti. Bunlardan biri yaklaşan A B D'deki seçimler. Biliyorsunuz hiçbir politikacı yüksek faiz istemez ve her yere teşvik paketleri dağıtır. Bu dağıtılan teşvik paketleri paradır arkadaşlar. Geri ödenmesi gereken kredilerdir. Seçim üzeri bu dağıtılan ekstra paralar dijital varlıklara da yarayacak ve dijital varlıkların da yükselmesini sağlayacak. Bunun yanı sıra çok yüksek faiz veren bankalar var. Bu faizlerin karşılanabilmesi için, devletin bu faizleri cebinden ödeyebilmesi için büyümeye ihtiyacı var. Büyümenin gerçekleşmesi için ne yapmak gerek arkadaşlar? Yine ucuz kredi vermek lazım ve piyasaya para vermek lazım. İstihdam yaratmak lazım. O sebeple ikinci bir sebep de hem Çin'de hem A B D'de hem Avrupa'da gerçekleşecek teşvik paketleri yine kriptolara, dijital varlıklara çok yüklü paralar sokacağı için kriptolarda orta uzun vadede çok güzel yükselişler göreceğiz. Anlık olarak, saatlik olarak, birkaç günlük olarak geri çekilmeler çok güzeldir. Herkes için alım fırsatıdır. Zaten Bitcoin bir ay önce kırk dokuz bin dolara çıktığında hemen bir geri çekilme yaşadık. Önemli bir düzeltme yaşadık değil mi? Fiyat düştü. Ama bu sefer farklı bir şey var. Arkadaşlar bir ay önce Bitcoin kırk dokuz bin dolara çıktığında herkes afalladı, kimse beklemiyordu ve karda olan hesap sayısı yaklaşık yüzde otuzdu. O sebeple market maker mutlaka bir düzeltme yapacak, piyasayı sallayacak, karda olan insanları zarara sokacak bir şekilde likit ettirecekti. O yüzden bir düşüş geldi, otuz sekiz bin beş yüze kadar fiyat düştü ve herkes temizlendi. Ama bugün farklı bir şey var arkadaşlar. Aradan bir ay geçti, fiyat aynı yerde ama karda olan hesapların oranı sadece yüzde on üç. Yani fiyatı buradan birazcık daha yukarı götürüp karlılık oranlarını yukarı doğru taşıyıp insanları iştaha getirmek isteyebilirler. Ondan sonra fiyatı aşağı çakabilirler arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Pazar pazar kriptolarda gerçekleşen net pozitif hacim akışına baktığımda son dört saatte arkadaşlar piyasaya çok fazla para girişi yok. Hatta nakite geçiş var arkadaşlar. Son dört saatte Solana'dan yaklaşık sekiz milyon dolar Bitcoin'e geçmiş. Link'ten U S D T'ye geçiş olmuş arkadaşlar. Arbitrum'dan U S D T'ye geçiş olmuş. Ethereum'dan U S D T'ye geçiş olmuş. Bitcoin'den U S D T'ye geçiş olmuş. Yani son dört saate baktığımda kriptolarda birazcık daha nakite geçiş söz konusu. Bu hafta açılışı öncesi risk off moduna geçmek, kendini güvenceye almak için arkadaşlar. Yoksa piyasayla alakalı çok bearish, yani çok düşüş ya da çok yükseliş bir senaryo şu anda yok. Gelelim teknik analizlere.
Bitcoin'de saatlik grafiğe baktığımda dün gerçekleşen yükselen trend bayrak formasyonu yukarı doğru kırıldı. Bu bayrak formasyonundan sonra fiyat yükselen dipler ve alçalan tepeler yapmaya başladı arkadaşlar. Yani birbirinin üzerinde tepeler yapamamaya başladık ve aşağı doğru iğneler atmaya başladık açıkçası. Ara destek olarak, zayıf bir ara destek olarak kırk yedi bin dokuz yüz yirmi şu anda fiyatı tutmaya çalışıyor. Fakat kırk yedi bin dokuz yüz yirmi fiyatı tutamazsa, bakın saatlik grafikte siz de takip edin. Buradaki doji mumu, düşüş mumu fiyata destek olarak çalışması yüksek ihtimali olan bir bölgedir. Eğer burayı da aşağı kırarsa bu sefer kırk yedi bin iki yüzde bu mumun genişliğinde buradaki desteği takip edebilirsiniz. Zaten saatlik grafikte R S I tarafında da bir negatif uyumsuzluk var arkadaşlar. Bakın fiyat yükselen tepeler yaparken burada alçalan tepeler yapılmış durumda ve R S I bir negatif uyumsuzluk oluşturmakta. Bu negatif uyumsuzluk dört saatlik grafikte de aynı şekilde var ve R S I hala aşırı satış bölgesinde. Özellikle aşırı satış ve aşırı alım bölgelerinde gerçekleşen uyumsuzluklar bizler için kötüdür arkadaşlar. Belki fiyat bir süre buralarda kalır ama ondan sonra muhtemelen birazcık geri çekilmek isteyecektir. Şu anda dört saatlik grafiğe baktığımızda dip bölgesi olarak kırk altı bin sekiz yüz bölgelerini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Fakat buralar da aşağı kırılırsa büyük bir likidite operasyonu gelir ve fiyat kırk üç bin beş yüzlere kadar düşebilir. on iki saatlik grafikte çok ama çok kritik bir bölgedeyiz. Bu grafiği her zaman sizlere paylaşıyordum. Burada oluşan ters omuz baş omuz formasyonunu daha kırılım ilk geldiği günden beri paylaşıyordum arkadaşlar. Ve şu anda hedefimize geldik. kırk sekiz bin dolar hedefini de geçiyoruz hatta. Bitcoin bildiğiniz, Bitcoin bildiğiniz çok kritik bir noktada arkadaşlar. Eğer bakın buradaki gri bölgeye geçerse haftalık grafikte bildiğiniz A T H'ye kadar herhangi bir direnç yok arkadaşlar. Bakın eskiden olsa derim ki size Bitcoin burada duracak. Derim ki size Bitcoin burada duracak. Çünkü daha önce destek olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış bölgeler var. Fakat burada şu son elli binden sonra atılan mumlardan itibaren bakın herhangi bir direnç yok. üç tane ard arda düşen sert mum var arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. O yüzden altmış bin dolara kadar, yetmiş bin dolara kadar herhangi bir direncimiz olmadığı için buradaki gri bölge çok ama çok önemli. Buraya geçtikten sonra Bitcoin'de çok sert hareketler görebiliriz. Market maker herkesin içinden geçebilir. Dikkat etmek lazım. Bir gün herkes keşke daha fazla Ethereum alsaydım diyecek. Ben buna çok inanıyorum. Ben kendim de Ethereum ve Bitcoin'den başka bir şeye uzun vadeli paramı güvenerek bağlamıyorum arkadaşlar. Sadece ufak miktarlarda bir altcoin olur, birkaç vadeli işlem olur, onları yaparım. Ethereum uzun vadede çok güzel yükselecek. Kısa vadede düşüşler olabilir. Bunu her zaman söylüyorum. Hatta bu sabah bakın işleme girdik. iki bin beş yüz yirmi beşten Ethereum short'a girdik. iki bin beş yüz kırk dolara stop noktasını koyduk ve iki bin beş yüz otuz dokuz nokta elliden fiyat geri döndü.
Kâra geçtik. İşlemi karla kapatıyoruz arkadaşlar. Trade takımım tamamen ücretsizdir. Parayla bile katılamazsınız. Tek yapmanız gereken videonun altındaki ömür boyu indirimli M E X C borsası linkinden kayıt olmak, K Y C onayınızı yapmak ve işlem yapacağınız bakiyeyi hesabınıza aktarıp bana mesaj atmak arkadaşlar. Ondan sonra hemen sizi trade takımıma alırım. Siz de benim sürekli üzerinde çalıştığım, değerlendirdiğim hem işlem robotumdan faydalanmış olursunuz hem de analizlerimi değerlendirmiş olursunuz tamamen ücretsiz bir şekilde. Ayrıca haberlerden, gündemden, ilginç analizlerden haberdar olmak istiyorsanız mutlaka videonun altındaki linke tıklayın ve şu anda on bin sekiz yüz elli sekiz kişi olan Telegram kanalıma katılın arkadaşlar. Ethereum yükselmeye devam edecek mi? Ethereum yükselmeye devam edecek arkadaşlar. M A C D histogramı genişleyerek artmaya devam ediyor. Süper bullish bir pozisyon var. Aşağıda iki bin dört yüz seksen altı önemli bir destek. Fiyat iki bin dört yüz seksen altı üzerinde kaldığı sürece iki bin beş yüz yetmiş ve iki bin sekiz yüz elli önemli hedeflerimiz olacak. Ethereum'u kısa vadeli incelediğimde bakın dün yaşadığımız sert yükselişin ardından burada bir ikili tepe oluşturduk arkadaşlar. iki bin beş yüz yirmi ikiden fiyat geri döndü ve fiyatı tutan yer iki bin dört yüz seksen altı dolar oldu. Buradan tekrardan aldığımız güçle burada yeni bir ikili tepe ve daha sonra düşüş yaşadık. Şimdi iki bin beş yüz yirmi üçün de altındayız. Fiyat iki bin beş yüz yedi dolarlarda, aşağıdaki iki bin dört yüz seksen altı desteğine doğru yolculuk başlamış durumda. Şu anda düşüş devam ediyor arkadaşlar bakın. Eğer iki bin dört yüz seksen altı fiyatı tutarsa yukarıda yeniden iki bin beş yüz yirmi üç ve iki bin beş yüz kırkları takip edeceğiz. Fakat iki bin dört yüz seksen altı tutamazsa bu sefer aşağıda iki bin dört yüz altmış beş, iki bin dört yüz kırk sekiz bir sonraki hedeflerimiz olacak. Altcoin'lere ne zaman sıra gelecek? Buradaki gördüğünüz gri bölge Ethereum'un Bitcoin'e göre tutmayı başardığı üç senelik bir destek. Fiyat ne zaman buraya gelse bir şekilde manipülasyon da olsa hemen arkasından Ethereum yeniden pozitif ayrışmaya başlıyor ve sert yükselişlere geçiyoruz arkadaşlar. Ethereum'un yükselmesi altcoin'lerin babası olduğu için tüm Total iki coin'lerini şaha kaldırmaya başlıyor. Sırasıyla Matic'te, E N S'de, Link'te zaten inanılmaz bir pump görüyoruz. Ripple'da ve bir sürü altcoin'de yukarı doğru hareketleri başlatıyor arkadaşlar. O yüzden şu anda altcoin'ler Bitcoin'e göre negatif ayrışsa da Ethereum'un buraya yaklaşması, gri bölgeye gelmesi eğer Bitcoin bozmazsa altcoin'lerin de yukarı doğru sert bir hareket yapacağını bizlere gösteriyor. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.